Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala Muhammed ve ali Muhammed. El-eymme vel mehdiyin ve sellim teslimen kethira. Değerli dostlarım, sizlerle paylaşacağımız konu din alimlerinin ellerini öpmenin caiz olup olmadığıdır. İmam Ahmed el Hasan aleyhisselama sormuşlar. Din alimlerinin ellerini öpmek caiz midir? İmam aleyhisselam da şöyle cevap veriyor. Din alimlerinin ellerini öpmek caiz değildir. Çünkü İmam Cafer-i Sadık aleyhisselamın da söylediği gibi eğer bu bir peygamber veya vasinin eli değilse el öpmek caiz değildir. Ali bin Zeyd diyor ki, Eba Abdillah aleyhisselamın yanına gittim ve ellerini alıp öptüm. Bana dedi ki, bu yaptığın şey sadece peygamber ve peygamber vasisine yapılır. Usulü Kafi, cilt 2, sayfa 185. Ayrıca elini öpülmesi için uzatan ya da bu eylemle memnun olan her bir din alimi, Allah'ın ve onun elçisinin, imamlar ve İmam Mehdi aleyhisselamın buyruğuna karşı asidir. Ve alimler mütevazi olmalıdır. Allah'ın ve onun elçisinin, imamlar ve İmam Mehdi aleyhisselamın buyruğuna boyun eğmelidir. Ve o aleyhisselamdan gelene itaat etmeli, insanlara karşı kibirli olup kendilerini herkesten farklı göstermemeli, ellerini öptürmek için sunmamalı, imparatorları ve tagutları taklit etmemelidirler. Ve Allah'tan onları reddetmeyen ve inanmayanlar haricinde hidayet etmesini dilerim. İmam Ahmed el Hasan aleyhisselam, Müteşabihat kitabı, cilt 1, soru 21. Yine İmam Ahmed el Hasan aleyhisselama sormuşlar. Valideynin ve küçük çocukların ellerini öpmenin hükmü nedir? İmam aleyhisselam şöyle buyuruyor. Caizdir. Fıkıh cevapları, cilt 1, soru 40. Muhalifler diyorlar ki Ahmed el Hasan'ın cevapları çelişkilidir. Meğer İmam Ahmed el Hasan aleyhisselam din alimlerinin ellerini öpmek kibirliğe sebep olur. Ama anne, baba ve çocukların ise aileye mensup olduklarından dolayı yani genetik olarak kibirliğe yol açmaz buyurmaktadır.
Aynı şekilde Şehit Muhammed Sadık el-Sadr da Allah rahmet eylesin demiştir ki, birisinin elini öptüğün zaman kibirlenip kendini mühim bir adam zannedecek. Sonra egosu yükselecek ve bu durum onun haktan uzak olmasına sebep olacak. Çünkü nefsimiz hatalara sahiptir ve masumların nefsi gibi değildir. Şüphesiz ki bizler, yani din alimleri, nefsimize hakim olmadığımızdan dolayı bu davranış, yani el öpümü olumsuz bir şekilde etkiler. Herkesi de tehaddi ediyorum ki elin öpülmesiyle ilgili bana bir tek rivayet bile olsa getirebilsin. Rivayetlere baktığımız zaman da elin öpülmesiyle ilgili hiçbir müstehap rivayet bulunmamaktadır. Değerli dostlarım, şimdi Arapça bilenler için şehidin ağzından bu sözlerin hepsini duyabilirsiniz.
ومن هنا ورد كما سمعنا إنها لا تكون إلا لنبي أو وصي نبي، أي للمعصومين بالذات أو واجبي العصمة عليهم أفضل الصلاة والسلام، وهم الأنبياء والأولياء عليهم السلام، لأن نفوسهم ليست أمارة بالسوء لأنهم معصومون. <clears throat> أما أنا وأمثالي من ذوي النفوس الضعيفة والقلوب المخلوطة فهي مؤثرة لا محالة، تقبيلة اليد طبعا مؤثرة لا محالة تأثيرا دنيويا متسافلا، حتى وإن كان قصد الطرف الآخر المقبل قصدا حسنا وبنية حسنة، إلا أن فيه جانبا سيئا أيضا حتى على الآخر، لأن الفرد الذي تقبل يده إذا تورط أمام الله سبحانه فإن الذي ورطه، من هو الذي ورطه؟ إنما هو هذا الذي قبل يده، فهو يضره في الآخرة، يصير واسطة على أن يضر هذا الذي قبل يده في الآخرة، فيكون هو متورطا أيضا لأنه يضر المؤمن من هذه الجهة. <clears throat> وليس في الأخبار استحباب تقبيل اليد ولا خبر واحد فضلا عن الكثير.
Allahümme salli ala Muhammed ve ali Muhammed eleyme vel mehdiyin ve sellim teslimen kethira. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.